Tesihu fil beriyeti ve tekul. O ceylan Resulullah saldıktan sonra ben sahrada giderken efendim gördüm. Yani gidiyor. Ve tekulu bir taraftan ne diyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yani sadece Resulullah duyup da o duymamış değil. Çünkü o zaman zaten mucizelik şeyi olmuyor. Zeyd ibn Erkam diyor, vallahi gördüm diyor. Ceylan gidiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Diyebilir mi? Ya papağanın konuştuğuna inanıyorsunuz, ceylan deyince inanmıyorsunuz. Nasıl bir kültürünüz var ya? Papağan konuşuyor mu diyor? Konuşmuyor mu şimdi? Uzun cümle kuruyor mu? Hurşit Efendi anlatırdı, Allah rahmet etsin. Yahu diyor, yemeği yedim diyor. Çıkarken diyor, para da daha işte vereceğiz oraya gelirken falan. Birisi bağırıyor bana. Lazoli, Lazoli parayı ver de dışarı çık. <laughs> Allah Allah. Yahu diyor, kim bağırıyor bana diyor ya. Bakıyorum bakıyorum o ba Lazoli, Lazoli parayı ver de dışarı. Hurşit Efendi de saf adam. Çok saf adam mübarek. Hacca gitti. Uçağa binmiş ilk tabii bir şey de bilmiyor. O uçağın kanadında ışık var ya. Onu da manevi bir şey zannediyor. Ya bu dedi, bu ışık da bizi takip ediyor. Halbuki kanadının ışığı yani. O da mübarek saf adam şimdi diyor ki, baktılar dediler ki bu papağan konuşuyor dediler. Hacı amca falan. Baktı papağan. E dedi benim Laz olduğumu ne biliyor diyor. Ya mübarek adam o senin Laz olduğunu bilmiyor. Ona onu öğretmişler. O Kürt de olsa Lazoli diyecek daha. O ne bilsin ki yani. Anladın mı? O şimdi o lafı o papağan öyle konuştu. Değil mi? E ona inanıyorsun. Bu lafı ceylan dese şimdi ne oldu? Mucize oldu. Ya mübarek. Konuşan kim? Şurada bizim dil konuşuyor. Dil nedir? Et. İstersen git kasaptan dil al. Et, et. Bu eti Allah-u Teala konuşturuyor işte. Anladın mı? Şimdi bu konuşurken şaşmıyor. Eli konuşsa o mucize oldu. Ya Allah var. Celle Celaluhu. Sübhane men bassara bi şahmin ve esma'a bi azmin ve entaka bi lahmin diye. Göz nedir? İç yağı. Tamamen yağ. İç yağını gördüren. Kulak nedir? Kemik. Kemiği işittiren. Dil nedir? Et. Eti konuşturan Allah'ı tesbih ederiz. Et konuşuyor. Yani şimdi burada ceylan konuşuyor. Bu, bu rivayet zayıftır, uydurmadır. Haşa ve kella. Bu ne demek biliyor musun? Allah kadir değil ceylanı dile getirmeye demeye. Eşittir bu. Mucize inkarı, aklımın ermediğine inanmam demek Allah'ın kudretini inkar demektir. Mucizeleri inkar edenler asla Müslüman olamazlar. Onlar kafirdirler. Çünkü Kur'an-ı Kerim hep mucizelerden bahsediyor. Öyle mi?
E Meryem validemize yazın kış meyvesi geliyor, kızın yaş meyvesi caminin içinde Kur'an söylüyor, bu keramet değil mi? E Kur'an söylüyor e, efendim göz açıp kapamadan Belkıs'ın tahtını Asaf ibn Berkı'ya getirdi mi? Süleyman Aleyhisselam Kudüs'te, onun tahtı Yemen'de. Kablen yartedde ileyke tarfı. Gözünü açıp kapamadan yani kirpiğini efendim oynatmadan koca tahtı getiririm diyor. E bu ayet ya. E benim aklım almıyor. Nasıl oluyor bu? Arkadaş bir karar ver. Ya Müslümansın ya gavursun. Bir karar ver. Böyle hacı, hoca anlamam. Bir karar ver. Müslümansan ayette, hadiste geçene inanacaksın arkadaş. Ben öyle inanmam diye Müslüman olmaz. İşte hafız ol, hoca ol. İnkarla iman bir araya gelmez. Yani. Ona göre dikkat edeceğiz. Şimdi bu hadisenin geçtiği sahra Medine-i Münevvere'ye iki konaklık bir mesafede. Hatta orada bir mescit yapmış Osmanlı ecdadımız. O Osmanlı zamanından mescitler var. Ben hatta onun bir C D'sini aldım Medine'de. Arapça beş saat. O bütün mescitleri, kuyuları falan gösteriyor. Kitaplar da var bu hususta bende. Oranın adını, orada Osmanlı bir mescit yapmış. Mescidin adını biliyor musun? Mescidül Gazale. Ceylan Mescidi. O Ceylan'ın durduğu yerin adında orada Osmanlı mescit bina etmişler. Osmanlı böyle muhafaza etti ecdadımız. Ama bu adamlar, bu Selefiler, Vahabiler ne yaptılar? Bütün o eserleri yıktı gittiler. Şimdi bir iki tane bile eser zor bulursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatice annemizle Kabe'nin içinde şimdi kaldı. Oturduğu ev, orada mihrap vardı. Bir odasına elçilerle görüştüğü ev. Hep oraların resimleri var Osmanlı'dan kalma bizdeki kitaplarda. Hep oraları yıktı gittiler. Ya olur mu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada Hatice annemizle burada vahiy gelmiş bu kadar ya. Bu ne yıkıyorsun? O Mevlüt işte kitabın üzerine doğduğu ev diyoruz ya, o bile kütüphane bahanesiyle işte bazı hayır sahipleri araya girdiler de Allah muhafaza ediyor orayı işte. O kaldı bereket olarak elhamdülillah. Mevlid doğum evi olarak inşallah. Evet. Şimdi bu eserlere rastlanılmıyor. Daha çok.